Evet, merhaba değerli takipçilerimiz. Neredeyiz bugün? Altındağ Dark Stone'dayız. Bugün sizler için geldik. Çok güzel duvar taşlarına bakmaya. TV ünitelerin arkası biliyorsunuz, artık TV üniteleri artık tarihte kaldı. Artık arkadan modern taşlarla süslüyorlar. Kış bahçeleriniz için çok güzel burada gelip taşlar seçebilirsiniz. Mutfaklarınız için çok güzel organizasyonlar yapabilirsiniz. Ustalara bırakmayın. Kendiniz gelip bir sürü seçenek haline gelip seçip karar verebilirsiniz. Altındağ'da bu adrese geldiğinizde, Darkstone'a geldiğinizde sizlere muhteşem indirimler yapacaklar arkadaşlar. Şunu bir defa bırakalım, düğün yapan çiftler. Yok kirada oturuyoruz ama duvarlarımız çok kötü, ne yapacağız diyorsanız geleceksiniz. Uygun maliyete boya yaptıracağınıza daha güzel modern taşlar yaptırarak 2024'te, 2025'e daha böyle model girebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Çıkıp çıkıp gelin. Darkstone'da sizleri ailece bekliyoruz. Burada çok güzel bir aile var. Sizleri seviyorum.